Herkese merhaba arkadaşlar, Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Milyonlarca asgari ücretli çalışan geçen yıl yüzde yirmi bir olarak gerçekleşen asgari ücret zammının bu yıl ne kadar olacağını merak etmeye başladı. Asgari Ücret Tespit Komisyonu her yıl Aralık ayında toplanıyor ve ay sonunda nihai kararını açıklıyor. Görüşmelerde enflasyon belirleyici rol oynayacak. Detaylara geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aralık ayında açıklanması beklenen yeni asgari ücretin en az enflasyon oranında artırılması bekleniyor. Enflasyon oranı Eylül ayında yüzde on dokuz virgül elli sekize çıktı. Bugün net iki bin sekiz yüz yirmi beş T L doksan kuruş olan asgari ücret, en az üç bin üç yüz doksan liraya yükselecek. Ortalama yüzde yirmi olan enflasyon oranına beş puanlık refah payı eklenip, yüzde yirmi beş zam yapılması halinde ise, yeni asgari ücret üç bin beş yüz elli lira civarında olacak. Kasım iki bin yirmide yıllık enflasyon yüzde on dört virgül sıfır üç seviyesindeyken, komisyon, yeni asgari ücreti yüzde yirmi bir virgül elli altı artırmıştı. Bu nedenle bu yılda enflasyona en az beş ila altı puanlık refah payı beklentisi yüksek. Komisyonun Aralık ayında yapacağı toplantılar dizisiyle, yılın son günlerinde yeni ücreti açıklaması ülkece bekleniyor. Her biri yasa gereği beş işçi, işveren ve devlet temsilcisinden oluşan on beş kişiden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu, asgari ücreti belirlemektedir. Türk İş bu komisyonda işçi tarafını temsil ederken, en fazla üyeye sahip konfederasyon olduğu için TİSK, işveren tarafı adına masaya oturuyor. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz, kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif etmeniz yeterli. Görüşmek üzere.